We have taken objective Butter.
Manga kurdum, gelirsiniz. İyi, yeni başlamış zaten. O E'yi almışlar şimdiden. Ping 60, güzel. Oyuna girmeyecek arkadaşlar server numarasını copy paste'ine tutsun. Soran olursa yapıştırırsınız chat. Birbirimize yardımcı olalım. Modlar işe yaramıyor. İzleyicilerden bekliyorum. İşe yaramıyoruz madem, hadi eyvallah. Bak işte bak, bir de alınganlık yapıyor terbiyesiz. MC Osuran bu. Yusuf abim yurt dışına eğitim görmeye gidecek. Ha Yusuf A Yusuf. Bir dakika, Yusuf abi. Abim yurt dışına eğitim görmeye çok fazla abi olunca kafam karıştı. Bu sene yoksa 4000 TL alırdım sistemi. Eyvallah Osuran bu. Eğitim varsa eğitim daha önemli. Niye bana sıkıyorsun lan? Aa, mediyim zannettim ben ya. Aa, bu duvar kırılıyor galiba gençler. Deneyelim.
We have taken objective Duff.
Vallahi kırıldı. 9 canım var. 9 can ne ya? Panjabi geldi. Ege geldi. Doluşun gençler. Vietnam güzel olur ama çok bir içerik çıkmaz. En az 5 map falan çıkar. Benim düşüncem Vietnam çıksa güzel olur diyorsun. Bence ara öğün gibi gelir. Vallahi Okan yani bilmiyorum ya. Şöyle yeni Battlefront dedim. Neydi lan bu oyunun motoru?
We have taken objective Edward.
Battlefield'ın motoru neydi? Frostbite. Yeni Frostbite'la bir Vietnam atmosferi güzel giderdi de. Yani bakalım, göreceğiz. Daha çok vakit var. Eğer güzelse COD WW2 ile oyalanacağız uzun bir süre. Şeyi çok bekliyorum ben. Destiny 2'yi. Destiny 2 böyle hani kastıracak ya sürekli. Yani sürekli kasabileceğimiz bir oyun ya Destiny. Hani ilerleme kat edebileceğimiz bir oyun. O yüzden hoşuma gitti yani benim. O tarz biliyorsunuz uzay muzay falan filan çok kasmaz hani beni. Sarmaz pek diyeyim. Yani gene de Warframe oynadım ama bilmiyorum, bakalım Destiny 2 iyi gidecek gibi duruyor. Helal lan sana. Ne güzel iğne sokuyorsun. Ya vuramayacağım zannettim adamı.
We have lost objective Edward.
Beyler buradan gidelim. Bu G hiç iyi değil gibi. Aynen. Antico Quistiamo. O ne lan, çatıya bakın. Çatı mıydı, kanat mıydı o? Neydi o? Yere düşünce kayboluyor tabi de. Uçak kanadıydı herhalde. Titanfall oynadım ve zamanında COD'da hiç zombi modlarını oynadım. COD'da zombi modu. Titanfall 2'yi oynadım bu arada. Titanfall 2'nin multisini çok beğenmesem de single player'i son zamanlarda oynadığım en güzel single player'lerden bir tanesiydi arkadaşlar. Oynamadıysanız Titanfall 2'nin senaryo modunu öneririm.
Neredesin? Göremedim ki adamı. Samsunlu. Gel Rust oynayak. Ne yapacağım BF'yi? Valla Rust. Bir ara Cahit'le şey yapacaktık Rust'a. Biz ne zaman Cahit'le plan kursak yapmıyoruz sonra. İkimiz de gerçekten muhteşem insanlarız bu konuda. Tutarlılık konusunda. Sonra onun bir arkadaşı varmış. 7000 saat Rust'ı mı ne varmış? Adam Rust'ın tillahı olmuş yani anlayacağınız. Abi bilmiyorum ya. Rust pek çekmiyor şu anda. Emotları hazırladınız mı? Aa!
We have taken objective Freddy.
Arkamda uçak var ya. Roadkill gelir mi?
Uomini, difendete l'obiettivo!
Oğlum yakın bile geçmedim ya ben o kayaya. Battlefront 2 oynarım ya çıktığı zaman büyük ihtimalle. Bakalım bu sefer içerik daha bir dolu olabilir.
We have lost objective Apples.
Ne yapıyorsun lan? Ha yukarıdalar mı?
Granata lanciata! Occhio!
Dur o zaman. Kaç. <laughs> Biri gitti. Ha onu da gördüm.
We have lost objective George.
O beni gördü mü? Woo! Abi bu kill trade'i kaldıracağız dediler. Hala niye kalkmadı bu kill trade ya? Aynen hocam, ben de o şekilde düşünüyorum bu kill trade'i öldüğüm zaman. Ne güzel bağırdı lan herif. Abi Hot'la oynayasım yok, bu ne ya? Ay Martini ile de oynayasım yoktu. Ah. Abi herif yukarıdan E ile mi sıkıyor bize? Vallahi E ile sıkıyor manyak. Şurada hala adam var biliyorum. Burada açım yok. Artık var.
We have taken objective Edward.
Allah! Adam var oğlum içinde. Şunun içinde adam var.
Kaç. Hangi bayrak bize değil abi? C'ye gidiyor. C'ye gidelim.
Dobbiamo difendere questo obiettivo, forza!
Abi uçak sürde kör olalım. Kalsın. Uçağı bugün dokun ya denk getirirsem alırım da.
We have lost objective Charlie.
Demin yaptığım hareket hiç hoş değildi abi bence. Uçak içindeyken etrafa nasıl bakıyorsun? Ya Erol sen sorduğun için cevaplamıyorum. Kesin trollüğüne sormuşsundur.
Assaltatore nemico, facciamo attenzione!
Facciamo. Facciamo my friend. Canı azmış zaten ya. Aa! Bombam da yok. C'yi çekememişiz hala.
Quello è l'obiettivo, dobbiamo conquistarlo!
Uçak içindeyken etrafa nasıl bakıyor? Oğlum bilerek mi soruyorsunuz, trollüğüne mi soruyorsunuz? Erol sorduğu için bana troll gibi geldi az. Azurit hoş geldin. Aleykümselam. İç kamera modundayken mouse'un orta tuşuna basacaksınız. Scroll tuşuna. Scroll tuşuna basık tutarak bakabiliyorsunuz etrafa. Ne oluyor abi?
We have taken objective Charlie.
Herkes ölüyor. Aa, bir kafa gördüm. <laughs> Allah. Abi haçtan sıkıyorlar değil mi bana? Nerede o? Ya vallahi oradaki darladı diye şey yapamadım ya. Sağdakileri unutmuşum. Scroll ne? Ulan orta tuş ya. Mouse'un ortasında tuş var ya. Sayfaları aşağı yukarı indirdiğin şey tuş. Ah! Ya bombam nereye çarptı gördünüz mü?
We are losing objective Charlie.
Lan mouse'un scroll tuşu. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Anlamıyorum da dalga mı geçiyorsunuz, ciddi misiniz? Klavyedeki scroll tuşu mu diye soran var ya. Lan mouse'daki scroll tuşu ya. Klavyedeki scroll tuşu nasıl bir psikopatlık oğlum?
Forza con la cassetta medica! Noi difenderemo l'obiettivo!
Mouse'un orta tuşu işte.
Conquistiamo l'obiettivo!
We have lost objective Freddy.
Çok açıktan. Aa bak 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 bak.
Attenzione! Quello è un soldato nemico!
Gitmiyor ki. İyi öldü en azından.
Ehi, là c'è un medico nemico!
Ah be, bir tane daha. Araba geliyor.
Trasporto nemico!
Yok.
Attenzione, mitragliatrice!
Ne güzel koşuyor lan. Kıyamam.
Cassetta medica, eh?
We are losing objective Charlie.
Assaltatore localizzato!
Hocam kusura bakma, KS yapıyorum da şimdi mele yersin diye korktum, ondan KS yaptım.
Ora ti curo.
İzmir Buca'da sular kesik. Osura osura sıçamıyoruz. Okulda ya ben niye okuyorum ki böyle mesajları ya? Ben de kendi kendime şey yapıyorum. Ha başladım hani ilk saçmalığı gördüm, devam ediyorum hala.
We have lost objective Charlie.
Ne oluyor oğlum?
Ecco, cassetta medica.
Niye 16 canım kaldı lan benim?
Cassetta medica per te.
Ya pislik herif.
We have taken objective Butter.
Sular kesik sıçamıyoruz diyor ya. <laughs> Çete yazdığına bakar mısın adamın? <laughs>
Conquistiamo subito l'obiettivo!
Psycho, yemin ediyorum psycho ya. Far Cry 5 duyuruldu, haberin var mı? Western temeli olacakmış. Duyurulmadı abi. Onlar şey sızıntı. Resmi duyuru gelmedi.
Ho bisogno di altri proiettili! Lascia che curi le tue ferite.
Adam geldi lan. Kalite seçeneklerinde neden sadece 720p yok? 720p 60 FPS'de donuyor. Normalde olması gerekiyordu ya. Normal 720p yani yok mu?
We have taken objective Charlie.
Normalde oluyordu. İlginç. Bir şey diyeceğim. 3000 bitrate veriyorum arkadaşlar. Yani en az 5 megabit internetiniz olduğunu varsayarsak donmadan izleyebiliyor olmanız lazım.
Là, un ricognitore nemico!
Ah be, çok sabit durdum. Battlefield konusu 3. Dünya Savaşı konusu bir tane nükleer batarya verecek. He. Vallahi hiç fikrim yok ya. Dediğim gibi gönlümden Vietnam geçti.
Halfway there, we have the upper hand.
Yani 2. Dünya Savaşı'nda alırım. Neden olmasın? Ya bu sefer COD yapacak gibi hissettim bir an.
Difendete l'obiettivo!
COD becerebilir bu sefer. Oğlum sınıf sistemi falan yapıyor lan Call of Duty. Sınıf sistemi bak düşün. Nereden akıllarına geldiyse artık.
We have lost objective Duff.
Là, conquistiamo l'obiettivo!
Çok ne denir ona? Şey bir hareket.
Ecco una cassetta medica.
Call of Duty yapımcılarından. Çok cesurca bir hareket yani.
Cassetta medica, eccola.
O şeyi bozup, o kadar düzeni bozup.
Darò un'occhiata alle tue ferite. Le tue ferite, posso curarle.
Hadi uzay temasını değiştirirsin eyvallah da sınıf olayı getirmek.
Vuoi che ti curi? Granata partita! Occhio alla testa!
Darò un'occhiata alle tue ferite.
Taşaklı hareket yani.
Posso aiutarti? Se vuoi posso sistemarti quelle ferite.
An enemy dreadnought is en route.
Sei ferito? Ti rimetterò in sesto. Sei ferito? Ti rimetterò in sesto.
Nereden sıkıyor? Aa, nereden sıkıyor ya? Ha. Ben de diyorum duvar var anasını satayım. Duyurulmuş mu? Resmi mi? Dur bakayım abi. Ya en son o sızıntıları görmüştüm Far Cry teması ile ilgili. Far Cry 5. Aa, duyurulmuş 5. Resmi olarak duyurulmuş Far Cry. 2018'de yapacakmış Mart. Temanın western olduğu hani kesin değil duyuruda. Gerçi o sızıntılar öyle western temalı olduğuna göre muhtemelen oyunda western temalı olacaktır.
An enemy dreadnought has arrived.
Keşke biraz daha alt tab'ta kalsaydım da bu sahneyi görmeyeydim. Mount and Blade Bannerlord oynayacak mısın? Abi çıkarsa oynarız önümüzdeki 10 yıl içerisinde. Yani çıkarsa oynamayı düşünüyorum. Hadi hayırlısı. Okumuyor, sinir oluyorum. Hep ondan yazıyorum. Abi yani bunun açıklamasını her yayında yaptırtmayın bana arkadaşlar. Yani chat'e bakarak oyun oynamıyorum. Oyun oynuyorum, arada dönüp chat'e okuyorum. İlla okumamı istediğiniz bir şey varsa bağış ya da bit atabilirsiniz.
We have lost objective Apples.
Ha? Anladın? Mirpirim. Western şey ya, Vahşi Batı. Cowboy teması, aynen. E'ye gitmek istemiyorum ya. E çok uzak. O yüzden F'ye gidelim.
L'obiettivo deve essere difeso! Vuoi che ti sistemi quelle ferite?
Geliyorum geliyorum, basma. Hocam ben de en çok medik ve gözcü oynuyorum. Ne tavsiye edersin taktik olarak? Taktik olarak derken? Taktik. Abi taktik yani oynadığın oyun moduna göre uygun hareket edeceksin. Atıyorum Conquest oynuyoruz yani Fethi oynuyoruz şu anda.
Vuoi che ti rimetta in sesto? Forza, conquistiamo l'obiettivo!
Yani bayrak, düşmanın elindeki bayrakları kapacaksın. Bayrağın yanıp sönüyorsa, mesela şu C yanıp sönüyorsa hemen C, bak B gidiyor, gördün mü? B'ye gidip kurtaracaksın. Bu kadar yani. Oyun moduna uygun davranacaksın. Zaten bayrağı kaparken ederken şeyini yaparsın. Ya, killerini alırsın o ara. Hiçbirini okumuyor, bunu okuyor. <laughs> Öyle denk gelmiş dostum ya. Harbiden. Ne oluyor lan? Aa abi adamı... Adam sağda mıydı solda mıydı duvarın ya? Göremedim efektlerden. Çok ilginç.
İngiltere'ye gideceğim. Sadece ulaşım ne kadara patlar? Orada akrabam var. Sadece ulaşım. Abi neyle gideceksin İngiltere'ye? Uçakla gideceksindir. Uçak fiyatlarına git bak. Arabayla falan ya gidilir gitmeye de. Otostop çek lan. Arabayla. İngiltere'ye.
Posso aiutarti?
İngiltere'ye giden arabayı da nerede bulacaksan?
We have lost objective Duff.
Lascia che ti rimetta in piedi.
Oğlum bir salmadılar şu F'yi be.
Là, quello è un ricognitore.
Atmayaydım, bombam boşa gitti ya. Bu silahı çok seviyorum bu arada. Crysis 4 gelir mi? Zannetmiyorum ya. Yeni bir Crysis oyunu çıkaracaklarını zannetmiyorum artık. Çünkü Crysis oyunları gitgide şeye döndü. Oyun böyle içeriğini hani nasıl diyeyim? O oyunun hissiyatını, doygunluğunu verememeye başladılar.
Rischiamo di perdere l'obiettivo, difendiamolo.
Oyun çok böyle plastik, teknik, sadece teknoloji demosu niyetine kullanılabilecek bir oyun olmaya başladı bence.
We have taken objective Duff. We have taken objective Edward.
Abi o ilk iki Crysis'in tadını alabildiniz mi sonraki Crysis'lerde? Ha, Crysis 2 güzeldi. Biraz, biraz güzeldi ama zaten Crytek ekonomik olarak sıkıntılı dönemler geçirdi arkadaşlar. Hani şimdi yeni bir Crysis oyunu riskli olur bence yapmaları. İnşallah düzeltirler ya yerli kardeşler. Sonuçta zamanında oyun dünyasına inanılmaz
We are losing objective Freddy.
bir oyun çıkardılar. Aa, sıçtım. Yes! Ne yapıyor? Arkadaki gerizekalı ne yapıyor bizim? Kimdi o lan? Niye vurmadı abi herifi? Aa! Rezal, ileride her şeyimi okutacağım. Selahat başlasın. Karaöz bekliyorum abi. Karaöz sor abi. Çete bakıyorum, sor. Etiketleyerek sor. Bakıyorum şu an çete.
Conquistiamo quell'obiettivo.
We have lost objective Freddy.
Adam 50 metre koştu. Bizim adam ona bakarken
We have lost objective Edward.
pıçağladı beni, pıçağladı.
Cassetta medica, ecco.
Bana bıçağı sokuverdi. Bir kişi daha var lan F'de. Nerede o? Aha. Gördünüz mü? Sisten adam ne kadar geç gözüktü. Sis de harbiden süpermiş. Thank you Dice.
We have taken objective Freddy.
C bizde. F'yi aldık.
Vuoi che ti curi?
Ay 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 ay. Ne puan kasacağım var ya şu anda. Oh.
Vuoi che curi le tue ferite?
Basma geri zekalı, dibindeyim, basma. Abi tilt oluyorum bu insanlara ya.
Karayüz yazdım abi. Okuyacağım dedim, okumadım gene adamın mesajını. Bakayım. Etiketleyerek yazmamış beni. Yok vallahi yazmamış. Oğlum ben niye hep alt taptan geri geldiğim zaman ölüyorum ya? Jod sınıf sistemini çaldı, Battlefield'da inadına 2. Dünya Savaşı yapabilir. Ya inatlık bir şey değil arkadaşlar. Milyon dolarlık projeler bunlar. Aa Jod sınıf yaptı. Hadi biz de 2. Dünya Savaşı çıkaralım falan diyeceklerini zannetmiyorum. Adamlar aylarca araştırma yapıyorlar. Piyasa yoklaması yapıyorlar.
Conquistiamo l'obiettivo!
Ona göre çıkarırlar oyunu. Bakalım göreceğiz.
Ehi, vedo un assaltatore!
E3'e de az kaldı ha.
We have taken objective George.
Bir kişiyi vurdum ya.
We have taken objective Edward.
Abi PC'nin Crysis 1'i açıyor mu? Valla yaklaşık 2 ay önce falan hepsini oynadım sıradan. Bütün Crysis serisini. Sırf şey olsun diye. Nostalji olsun diye. Steam'de indirim vardı. Şey olarak Crysis serisine. Aldım, hepsini oynadım abi. Çok da iyi oldu biliyor musunuz? İyi bilgisayarla. Yüksek FPS'de. Ah be, o ilk iki Crysis'in tadı. Türkçe konuşmalar falan. Gel lan D'yi alalım biz.
Quello è l'obiettivo, dobbiamo conquistarlo!
Oo, D'de adam var. Ha. Oğlum hiçbir şey gözükmüyor lan sistem. Serhat.
We have lost objective Fred.
Crytek'e girmeye çalışacağım hocam. Oradan da EA'ya nasıl hayal? Abi zor bir şey değil. Sonuçta yani işini iyi yapabilirsen, yani yazılım olur, sanat tasarım olur.
We have lost objective George.
DICE'da, Battlefield'da çalışan Türk var bu arada.
Cassetta medica, rimettiti in sesto. Ora curerò le tue ferite.
Abi çocuğun adını hatırlayamıyorum da.
Posso curare le tue ferite.
Oo, şu duvarın dibinde bir sürü adam var. Artık medik açacaksın mı?
Cassetta medica per te, amico. Vuoi che ti curi?
Beyler geleceğim bir dakika.
We have taken objective Duff.
Geliyorum, az bekleyin.
Posso curare quelle ferite.
Arkadaş döndüğüm her yer her şey ölüyor.
We have lost objective Edward.
Ti hanno ferito, lascia che ti curi.
İnşallah Bad Company 3 çıkar. Ya bana kalsa hani evet o soruya yani Vietnam çıkar umarım falan diye cevapladım. Bakmayın öyle cevapladığıma. Bana kalsa Bad Company 3 abi. Ölümüne Bad Company 3 de yapabilecekler mi?
Difendiamo l'obiettivo!
Böyle Battlefield 1 gibi sönük bir piyade sistemi çıkarsa Bad Company 3 tırt. Tırt olur yani. Ölü doğar.
Avanti, conquistiamo l'obiettivo!
We have lost objective Butter.
Ulan Bad Company 2'yi remastered yapsınlar. Çapraz koşu eklesinler oyuna.
O kadar çok insan mutlu olur ki. Ciddi söylüyorum bak. Hayırlı işler, eyvallah. Abi hiç kafana kuş sıçtı mı? Sıçtı. Sanırım Taksim'de sıçtı.
Posso aiutarti per quelle ferite.
Ha siktir. Ay! Zıpladım, adam güzel vurdu. Ense kökümden güzel vurdu bence.
We have taken objective Freddy.
Çok ucuza nereden BF alırım? Valla çok ucuza hiç bilmiyorum nereden alırsın da ucuza en son yani Doktor Oyun'da ucuzdu. Doktoroyun.com oraya bakabilirsin. E3'te Tailwords var mı? Bilmem. Bakmadım ya, E3 listesi falan resmi şey oldu mu katılımcılar? Az kaldı ya E3'ü. Belki yayın açar beraber izleriz gençler. İzin veriliyorsa eğer. Gerçi öyle E3'ü izleriz, yayını yaparız falan diyorum da bazen o kadar sıkıcı oluyor ki sunumlar.
Losing objective Freddy.
Yatıyorum sabah tek tek özetlere, haberlere bakıyorum.
Ho localizzato un ricognitore.
Çünkü şey böyle antipatik, iğrenç, salak salak insanları çıkarıyorlar, sunum yaptırıyorlar.
Cassetta medica, arriva!
Saçma sapan hareketler yapıyorlar.
We have lost objective Freddy.
Freddy.
Conquistiamo quell'obiettivo! Mitragliatrice nemica!
Süpreslendim, mermi gitmiyor bak.
We have taken objective Butter.
Başlıktaki oyun sıralamasına göre mi oynuyorsunuz yoksa farklı bir sıralama? Tamamen başlıktaki sıralamaya göre oynadık dostum. Şu an Battlefield... Ay o ne? 500 kişi geliyor. Iron seni kaldırırsam ölürsün abi. O yüzden şey yap. Hatta ben burada bekleyeyim. Iron benden çıksın. Şuradan gelen...
We have taken objective George.
Hii! Oğlum heyecan yaptım. Lan maskeyi falan taktım. Tank da geliyor.
We are winning.
Bir sıçtık.
Granata in volo!
Allah! <laughs> Get wrecked abi. E3'te buluşma olur mu? Abi E3'te buluşma yapacağız abi. E3'te kapının önünde buluşacağız. Çay içeceğiz. Çay içeceğiz arkadaşlar beraber. Her GameX'te yaptığımız gibi. Hatırladığım kadarıyla 2015'teki E3 güzeldi. Allah. Tam hatırlamıyorum ya ben sunumları. Doktora yaparken staj gibi bir şey için bir yıl boyunca EA için anlaşma çevirdim. Bayağı da Türk vardı hocam. Hayal meyal diye çalışan girer. Çok doğru abi söyledin Snake. İşini doğru düzgün yaparsan, tam açıklayamadım herhalde orayı. Oyundan kafam gitti. İşini doğru düzgün yaparsan kod tarafı olsun, ne bileyim tasarım tarafı olsun, çalışabilirsin abi.
Ehi, vedo un...
We have taken objective Apples.
Hatta hani varsa öyle yurt dışında stajdır, çalışmadır falan, bakın abi oyun sitelerine, şeylerine, kariyer sayfalarına. Belki size uygun, hani sizin yapabileceğiniz bir iş vardır, ilan vardır. Oradan değerlendirirsiniz.
Jod 2 oynayacağız oynayacağız dostum. Onu cevapladık da sen yoktun herhalde. Ama Türk insanının, Türk gencinin klasik özelliği tembeliz abi ya, çalışmıyoruz. Çalışsak da araştırmıyoruz. Hani yani kendimden biliyorum. Ya da FAO'ya vereyim ya. Ne yaparsan yap en iyisini yap. Aynen öyle. Elinden gelenin en iyisini yapacaksın.